Efendim günaydın bir kez daha Now ekranlarına hoş geldiniz. Bir misafirimiz daha var. Ardahan, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ardahan Belediye Başkanı Faruk Demir bir siyasetçi ama aynı zamanda bir sanatçı. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın efendim, hoş bulduk, sağ olun.
Ardahan'ın havasını da soracağız sizlere.
Evet, evet.
Memleket havasını da paylaşacağız. Bu arada bir servetle gelmişsiniz. <laughs> Bunlar nedir? Hemen bir gösterelim, izleyicilerimize de paylaşalım.
Ardahan denince akla mera hayvancılığı, süt ve süt ürünleri gelir. Bizim işimiz bu. Dolayısıyla Ardahan'ın her çeşit eski kaşar, yeni kaşar, göbek kaşarı ve belediyemizin ürettiği Ardahan kavurması. Çünkü Ardahan'da Ardahan kavurması üretilmiyordu. beş yıl önce çok zoruma gitmişti. Rize'yi de çok severiz ama Rize kavurması Ardahan'da çok meşhurdur. Oysa ki Rize'de hayvancılık yoktur. Çay vardır. Bizim hayvanlarımız Rize'ye giderdi. Orada kavurma yapılıp geri gelirdi. Bu benim çok zoruma gitmişti. Ardahan Belediyesi olarak tarihinde ilk defa kavurma fabrikası açtık. Artık kendi kavurmamızı üretiyoruz. Bir tane de satış mağazası açtık. Kaşarımızı, balımızı, çünkü Ardahan her şeyi organiktir.
Ee, iftardan sonra elbette tadına bakılacak bunların.
Bak <laughs> seve seve.
Peki acaba hani geçen sene maliyeti neydi, şimdi ne kadar?
Hı.
Ee, bunu da size sormak istiyorum. Haberimiz de hazır. İki sene öncesine götüreceğiz sizleri.
Tamam.
İki sene önceki kahvaltılık fiyatları ve şimdi ne kadar da pahalı hayat, onu izleyeceksiniz.
Hı hı.
Çok pahalı. Dayanılacak gibi değil.
Peynir alabildiniz mi?
Maalesef. Bak sadece yumurta alacağım.
Tereyağı mümkün değil. dört yüz lira.
Çok pahalı. Geçen seneden bu seneye inanılmaz artışlar var. Zeytin peynire kaldık derdik. Şimdi artık o zeytin peyniri de lüks olmaya başladı.
Kahvaltılık ürünlerin yanına yaklaşamıyor dar gelirli. İftarda, sahurda, sofrada eksik olmasın diye gramla almak zorunda kalıyorlar peyniri, zeytini. Süt ürünlerine iki yılda yüzde iki yüzden fazla zam geldi.
Tereyağı ben şimdi şu anda iki yüz elli gram alıyorum. Emekliyim. Eskiden iki kaşık atacağına şimdi bir kaşığa düşürdük.
Her şeyden kısmak zorunda kalıyorsunuz. Gönül çok şey istiyor ama <laughs> yapamıyoruz yani.
Bundan iki yıl önce peynirin kilosu çift haneliydi. yüz liranın altındaydı. Süt ve süt ürünlerindeki bir yıllık artış inanılmaz boyutlarda. Beyaz peynirin kilogram fiyatı bugün ortalama yüz seksen beş lira, kaşar peynirinin kilosu yüz seksen lira, beş litrelik çiğ sütün fiyatı ise yüz beş lira. Geçen sene Mart ayında beyaz peynirin kilosu yüz seksen beş liraydı. Bugün ortalama üç yüz liraya satılıyor. Benzer bir artış kaşar peynirinde de var. Onun da kilogram fiyatı geçen sene yüz seksen liraydı. Kaşar peyniri de üç yüz lira artık raflarda. Yoğurt yapmak için tercih edilen beş litrelik sütse bugün yüz yetmiş liraya satılıyor.
Asgari ücretliyim sonuçta ben de. Temel gıdayı almak eğer zor oluyorsa Toplumun halini görmek gerekiyor.
İftar ve sahurda tercih edilen kahvaltılık ürünler tüketicinin cebini yakıyor. Biz de şimdi sepetimizi tam olarak doldurmayan dört farklı kahvaltılık ürün aldık ve bunların fiyatına bakalım. iki yüz elli gram tereyağının fiyatı yüz on beş lira, dört yüz otuz altı gram kaşar peynirinin fiyatı yüz yirmi dokuz lira, iki yüz seksen sekiz gram siyah zeytin seksen bir lira, yarım kilo beyaz peynirin fiyatı da yüz elli bir lira. Toplamda bu dört kahvaltılık ürünün fiyatı dört yüz yetmiş altı lira.
Beslenemiyoruz abi.
En son tereyağını ne zaman aldınız?
Üç gün evvel beş yüz lira.
Ne kadar maaşınız?
on lira maaş alıyorum abi.
on binin ne kadarı gıdaya gidiyor?
Ya çoğu gıdaya gidiyor. Et zaten eve sokmuyoruz.
Etten vazgeçmek zorunda kalan dar gelirli için artık kahvaltılıklar da lüks oldu.
Ne beslenmesi?
üç yüz gram yüz lira.
Evet. Ha şimdi bir, ben yüz lirayla bir kahvaltılığa geliyordum. Hep alıyordum bir haftalık on beş günlük. Şimdi beş yüz lirayla geleyim iki gün gitmiyor.
Korkunç şu anda. Fiyatlar gerçekten çok kötü. Allah tüm vatandaşlarımıza yardım etsin.
Vatandaşın durumu acaba nedir? Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sorduğunuzda bir sınama içinde vatandaş diye açıklama yaptı ama ekonomik göstergelerinde iyi olduğunu söyledi. Burası İstanbul. İstanbul'daki durum Türkiye genelinde de benzer midir? Öyle. Özellikle de et kuyruklarında, ekmek kuyruklarında.
Valla emekliler yılı, şu anda kuyruğu görüyorsunuz yani emekliler yılı değil yani. Emeklilerin sefalet yılı.
Yüzde yirmi ucuzluk eti bizim için çok iyi. Emekli maaşımız yetmediği için buraya bakıp ihracat ediyoruz. Ben kırk yıllık inşaat mühendisiyim. Orta Doğu Teknik Üniversitesi mezunuyum. Beni bu hale düşürenlere yazıklar olsun. Eşim de emekli. İkimizin maaşını birleştirince kıt kanaat geçiniyoruz.
Emekli. Onun için buradayım. Yani sıraya girip kuyrukta et alıyorum.
Emekli zor geçim yapıyor. Emekli günü değil.
Nerede ufacık bir imkan var onu alalım diye uğraşıyoruz. Dünyayı idare edelim. Emeklilik o kadar çok fazla et almamız el vermiyor. Ayda bir sefer yarım kilo alıp gidiyorsak alıp gidiyoruz. Kırk bir nefesimiz görünecek kadar.
Emeklinin kasaptan normal et alıp yemesi mucize. Bu ekonomik şartlarda. Ha, buyurun görüyorsunuz bakın. E, halk e, et ihtiyacı için geliyor.
Ekonominin içinde olduğu durum bu. Peki Ardahan'da insanlar, emekliler, çalışanlar, asgari ücretliler, çiftçi nasıl bir sınav veriyor? Neyle sınanıyor?
Aynı sorunlar Ardahan'da da var. Yani yardımlaşmanın küçük yerlerde yardımlaşma, dayanışma daha çok olur. O biraz ayakta tutuyor ama inanır mısınız? Emekliler kahvehaneye gidip çay içemiyor. Bir çay on beş lira. İki arkadaşıyla gitse yüz lira, üç çay içse. Dolayısıyla hem ette çiftçi ekemiyor çünkü mazot pahalı. Ya bizim aslında bir buçuk milyon büyükbaş hayvana otlak sunacak meramız var. Ama şu anda mal varlığımız iki yüz elli üç yüz bin.
Yani Türkiye'nin tümünü besleyecek et üretebiliriz biz. Biz bunu netekim iki bin yirmi yılında Koç Ata grubuyla Ardahan Göle Tigem'i ihaleyle almışlardı. Eğer o proje devam etseydi biz bugün yurt dışından et ithal etmeyecektik.
Niye durdu?
Bizden sonra ilgilenilmedi.
Niye şu anda bu peynir, kavurma, et bir servet haline geldi?
Çok. Şimdi bakın şu fotoğraf iki bin yirmi bir, iki bin bir yılında Koç grubunun başkanı Rahmi Koç Ardahan'da.
Hı hı. Bir proje, bir adım.
Bu proje e, sözleşmeli besiciliğe geçiyordu. Göle Tigem'i almıştılar ve Ardahan'ı hayvancılık üssü yapıyorduk. Ve hiç kimsenin aş iş derdi yoktu. Şimdi bir iş, iş kurt çıkartmışlar. Seçime kalmış on gün. Gittim bir devlet dairesinde gençler şöyle. Yani on dört milyon Suriyeli harıl harıl para harcanırken benim Ardahanlı genç, dinamik, şerefli, karakterli, zıpkın gibi çocuklar üç ay işkurdan işe girecek, o arada da seçimde oy verecek diye çocukların hayalleriyle, onurlarıyla oynuyorlar. İnşallah işsizliği de Ardahan'da bitirdiğimiz zaman
Hayvancılığı bırakıyor mu mesela Ardahanlı?
bırakmıyor ama rant zorlanıyor tabii.
Çoban bulmakta zorlanıyor mu çiftçi?
Çünkü bu işkur geliyor evde oturana on yedi bin lira asgari ücret veriyor. üç ay çalışıyor, altı ay çalışıyor. Yani insanlar işçi bulamıyor. Bir de iş, işsizler de iş bulamıyor işkur yüzünden. Ha, öyle bir durum var.
Siz peki nasıl bir çözüm bulacaksınız? Yani o pandemi döneminde attığınız adımlar var.
Maske ürettik tabii.
Şimdi yeni dönemde seçilirseniz otuz bir Mart akşamı neler yapacaksınız?
Hı hı. Evet. Evet, evet. Şimdi biz gelir gelmez zaten o zaman baktık ki sosyal yardımlarımız zaten devam ediyor ama biz en önemlisi tekstil fabrikası açtık Ardahan tarihinde ilk defa.
Sosyal yardımlar anlamında soruyorum.
Ve burada iki yüzün üzerinde insanımız çalışıyor. Bir tane de daha yurttaşımız açtı. Dolayısıyla işsizliği tekstille, yani emek yoğun işle çözmeye çalışacağız İlker Bey. Ardahan'ın en büyük sorunu tren yolunu, yani Doğu Ekspres treninin Ardahan'a gelmesi ve bizim Karadeniz'e, limana bağlanmak için de Artvin'le Ardahan arasındaki Sahara Tüneli'nin bir an önce hayata geçmesi lazım ki Ardahan İpek Yolu gibi yol güzergahı üzerinde kalsın.
Turizm de çok kıymetli.
Çok kıymetli, biz Gürcistan'a sınırız. Karadeniz'e hemen açılabiliyoruz ve de Doğu Anadolu'nun Kafkasya'ya açılan kapısı, iki sınır kapısıyla Ardahan. Ama gerekli altyapılar yapılmadığı için yirmi iki yıldır bir tek tünel açılabildi yirmi iki yıldır. Şimdi bizim Doğu Ekspres treninin Ardahan'a gelmesi, bu gerekirse Türkiye ve dünyadaki tüm Ardahanlıları örgütleyeceğiz. Nasıl Kılıçdaroğlu Ankara'dan İstanbul'a yürüdüyse Avrupa'dan, ben Ardahan'ın yaşayabilmesi için bu iki yolun birbirine Ardahan'a gelmesi lazım. Tren yolu ve Karadeniz'e açılacak olan Sahara Tüneli.
Peki orada başka sosyal yardımlar, emeklilerle ilgili mesela atacağınız adımlar belki
Emeklilerle ilgili bir kafeterya yaptık, kitap kafe yaptık biz. Yani gidemiyorlar çünkü emekli, şöyle emekliler var iki tür. Bir gidip kahvede okey, kağıt oynayan, sigara içen emekliler. Bir de bunların hiçbirisini yapmak istemesinler, zararlı.
içmesinler kimse.
Fakat gençlerle Emeklilere ayrı ayrı yaptık bir yerde. Ortası böl. Sonra gençler orayı işgal etti, kitap kafeyi. E, emeklilere yer kalmadı. Şimdi yeniden emeklilere bir kafe yapacağız. Kitabını okusun, satrancını oynasın ve de ucuz bir liraya iki liraya çay içsin diye öyle bir hareketimiz var.
Ardahan'dan devam edeceğiz. E, yalnız buradaki maliyeti de anlatmanızı istiyorum.
Hı. Evet, evet.
Yani hani geçen sene ne kadardı, önceki sene ne kadardı, şu anda ne kadara acaba bu ürünler, eski kaşar, taze kaşar, kavurma, maliyetler nasıl katlandı?
Vallahi maliyetler çok katlandı ama benim Ardahanlı kaşar üreticim de süt üreticim de fazla kar etmiyor. Herkes maliyetine çalışıyor. Mesela on bir kilo sütten bir kilo kaşar çıkar. Şu anda sütün kilosu on beş lira. Dolayısıyla aslında iki yüz yirmi iki yüz otuz liraya satılıyor. Ardahan'ın kaşarı bedava satılıyor ki organiktir. Yani bir tane sanayi bacası yoktur Ardahan'da. Bir tane e, kötü zehirli atık yapan herhangi bir üstlerinden uçak geçmeyen bütün arazisi aslında organik olan e, bir yerdir. Ama kaşarımızın reklamı tam yapılamadığı için beş yüz liralık kaşarı bizim kaşar üreticisi iki yüz lira iki yüz yirmi liraya satıyor. iki kilo kavurmadan, bu kavurma Ardahan Belediyesi'nin üretimi.
Evet.
Şöyle reklam olmasın diye bu tarafındaki daha güzel.
Sağ olun, teşekkürler.
Şimdi biz kavurma fabrikası kurduk. iki kilo etten bir kilo kavurma çıkıyor. Yani etin zaten maliyeti üç yüz elli lira desen, kuşbaşından yapılıyor bu. yedi yüz lira et parası. Biz yedi yüz elli liraya satıyoruz halkımıza sosyal yardımımız olsun diye. Onun için gıda fiyatları da maalesef her yerde pahalı. Ardahan'da ucuz ve Ardahan'ın kaşarı, balı çok ucuza gidiyor.
Kahvaltılıklar e, altınla yarışırken gram altın bir rekor kırdı.
Tabii.
iki bin beş yüz lira efendim.
Hı.
E, altının gramı iki bin beş yüz lira.
Hı hı.
Şimdi yeniden Ardahan'a döneceğiz. Yalnız bir e, Rize'ye gidelim. Rize'de sokak ortasında e, yaşanan bir çatışma. O haberi izleyelim. Rize mi ya da işte Teksas mı anlayamadığımız bir an, bir görüntü.
Eline silahı alan sokağa çıktı, mermiler havada uçuştu. Görüntüler Rize'nin merkeze bağlı Mermerdelen mahallesinden iki grup meydan muharebesi gibi sokakta karşı karşıya geldi. Bıçakların çekildiği kavga kısa sürede silahlı çatışmaya dönüştü. Birbirlerine acımasızca kurşun yağdıranlar herkesin hayatını tehlikeye soktu. Mahalle sakinleri evlerinde vurulma tehlikesiyle karşı karşıya geldi. Olay yerine çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Sivil polisler eli silahlı saldırganları böyle etkisiz hale getirdi.
Korku dolu anları bir apartman sakini evinin penceresinden kayda aldı.
Ay, adam öldü herhalde.
Üç kişi isabet eden kurşunlarla yaralandı. Yaralılardan birinin durumu ağır.
Yerdeki yaşlı adam da vurulmuş. Onun da her yeri kanıyor. Ama şu yatanın durumu çok ağır. Şu da vurulmuş. Üç kişi vuruldu.
Olay yerine gelen ambulans ekipleri yaralıları hastaneye kaldırdı. Polisler olayla ilgili yedi kişiyi gözaltına aldı.
Şimdi de İzmir'deyiz. İzmir'de e, metrosunda, İzmir metrosunda yaşanan kavga.
Metro teknik arıza nedeniyle durdu. Sinirler gerildi. Bazı vatandaşlar Vatman'ı dövmeye kalkıştı. Bir kişi Vatman kabininin kapısını işte böyle tekmeledi. İzmir metrosunda yaşanan teknik arıza seferlerde gecikmeye neden oldu. İstasyonda yoğunluk meydana geldi. Bazı yolcular tepki gösterdi. Vatman'ın keyfi olarak hareket etmediğini düşünenler de vardı içlerinde. Bir kişi tepkinin dozunu kaçırınca Vatman kabinini tekmelemeye başladı. Trenin içinde olduğu gibi dışında da gergin anlar yaşandı. Konak istasyonunda iki kişi böyle kavga etti. Metro seferleri arızanın giderilmesinin ardından normale döndü.
Ve yeniden Ardahan'a dönecek <laughs> olursak beş yıldır görev yapıyorsunuz.
Evet.
Bir beş yıl daha istiyorsunuz.
Çok şükür. Evet.
Neyi tamamladınız? Ne eksik kaldı da yeniden beş yıl istiyorsunuz? Ya da vatandaş mı istiyor bir beş yılda?
Evet.
Ne derseniz böyle tamamlayalım.
Biraz vatandaş istiyor gibi. Biz gelir gelmez ilk önce Türkiye'nin her yerinde kalkıyordu ya. T C ibaresini geri getirdik Ardahan Belediye'mize. Yani daha önceki belediye başkanımız kaldırdı demiyorum ama her yerde kalktığı için geri getirdik. Asfalt çok kötüydü. İzmir Büyükşehir'le ortaklaşa Ardahan'ın tümünü asfaltladık. Ardahan tarihinde yani kısa kısa asfaltlar yapılmıştı ama sonra tabii ya yetmiyor tabii yani bütçe çok küçük.
İzmir'den destek aldınız çünkü bütçeniz mi yetmiyordu, el vermiyordu? E, merkezi hükümetten size bütçe
Geliyor rutin şey bütçesi yani. Bizim merkezi merkezi hükümetin bütçesine ihtiyacımız kalmadı.
yetmiyor.
Merkezi hükümetle paralel Ardahan Belediyesi yönetilirken Kura Yaşam Vadisi bu haldeydi. yirmi iki yıldır Ardahan'ı ve Türkiye'yi yöneten iktidar döneminde biz geldik merkezi hükümetsiz böyle yaptık. Şu anda yani birazcık kötü durumda olan yer şu anda yaşam merkezi oldu Doğu Anadolu'nun.
Evet.
Merkezi hükümetle yerel iktidarın birlikte olduğu Ardahan'ın otogarı buydu. seksen bir vilayetten biriyiz. Hem de şanlı Ardahan'ız biz çünkü Serhat iliyiz, öyle sıradan bir il değiliz.
Serhat ile.
Sonra biz İstanbul Büyükşehir'le bakın elli yıllık Ardahan hayalini gerçekleştirdik. Merkezi hükümetle paralel olan bir e, iktidarda değildik. Merkezi hükümetle yerel hükümetin birlikte olduğu Ardahan'daki taziye evleri bunlardı.
Bakın bu, bu taziye evi. Çadır kuruluyor kalkıyor. Sonra biz geldik bütün mahallelerimize bu taziye evini yaptık. Şu anda hizmet veriyor. Dolayısıyla yerel yönetimlerin belediye başkanının vizyonu, misyonu ve yüreğiyle paraleldir. Yani Eskişehir hiçbir zaman merkezi hükümetle beraber değildir. Urfa yirmi yıldır merkezi hükümettedir. Onun için şimdi kalemiz var bizim. Selçuklardan kalma Doğu Anadolu'daki en önemli kalelerden birisidir Ardahan Kalesi. Bu haldeydi. Bu tarafında da nehir var. Şu nehir, bu kale, bu nehir. Bakın Ardahan'da.
Evet.
Bu kalenin olduğu nehirin bittiği yer var ya.
Hı hı.
Kaleyle ikisinin arasını biz bu haldeydi.
Acaba ne hale geldi?
Ne hale getirdik? Şimdi yaşam merkezine dönüştürdük. Çoluk buraya belediye başkanı bile yirmi korumayla giremezdi.
Neden?
Korkarsın, işsiz, kötü kötü işler, oturanlar kalkanlar.
Hmm.
Ama biz şu anda yirmi dört saat gençlerin, insanların yaşam, yani Kura Doğu Anadolu'nun yaşam vadisine çevirdik. Bu yöresel ürünlerimizin Ardahan markası yaratacağız. Kura isminde Patent Enstitüsü'nden markasını aldık. İlk mağazamızı Ardahan'da açtık. Şimdi Ankara, İstanbul, İzmir'e de açacağız inşallah. Bu da kavurma fabrikamız zaten. Şimdi Kura Vadisi Ardahan için çok önemli. Turizm için çok önemli. Yani tren Ardahan'a geldiğinde, tünelle Hopa Limanı'na, denize bağlandığımızda Ardahan'da bir yaşam alanı olması gerekiyor. Akşam oldu mu herkes ya evinde ya başka illere gidiyor. Şimdi biz Ardahan'ın birinci, ikinci etabını yapıyoruz. Üçüncü etabıyla Kura Nehri'ni bitirdikten sonra artık komşu iller Ardahan'a gelecek. O hale getireceğiz. Onun için bir beş yıl daha hem halkımızın isteği hem de yarım kalmış işleri bitirelim diye beş yıl daha talep ettik. Halkımızın tabii ki takdiri.
E, yerel yönetimde neler yaptıklarınızı anlattınız. E, şimdi Ardahanlardan bir kez daha destek istiyorsunuz. Vedalaşacağız ama vedalaşırken sanatçı kimliğinizle vedalaşalım.
Evet, evet.
Sonrasında da memleketin havasını paylaşalım yine sizlerle. Peki neyle e, vedalaşacağız Sayın Faruk Demir'le? Sarı saçlım, mavi gözlümle isterseniz bir vedalaşalım.
Tek, tek cümle.
Lütfen.
Şimdi karşımızda arkadaşlarımız aday olmuşlar. Bu arkadaşlarımız yirmi iki yıldır Türkiye ile birlikte, hadi beş yılını ben yönettim.
Evet.
on beş yıldır Ardahan'ı her anlamda il başkanı, iki tane belediye başkanı, üç tane. Şimdi hepsi diyorlar ki Ardahan'ın sorunlarını çözmek için belediye başkanı olacağız. Ya hiçbir sorunu o sorunu yaratan kişi tarafından çözülmez. Çözseydiniz bana hangi sorunsuz Ardahan bıraktınız da biz berbat ettik ki yeniden çözeceksiniz. Onun için vatandaşlarımızın şahıslara bana dahil oy vermemeleri lazım. Ardahan'ı nasıl yukarı kaldırırız ona göre oy vereceklerdir. Bütün hemşerilerime saygılarımı sunuyorum.